Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Minecraft Survival bölüm 2'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada açayım biraz fazla, bayağı bir iş yaptım. Camlar şurada, şu camları toplayayım. Ondan sonra açımızı doldurayım. Size birkaç şey göstereceğim. Daha bayağı şey göstereceğim. Yemekleri ben nereye? Ha, tam buraya koymuşum. Şimdi gelin oraya gidelim. Evin kenarlarını biraz camla doldurdum. Şu yolu bayağı bir değiştirdim. Hani bu yol artık eve kadar geliyor. Baktım burası biraz orantısız. Hani şu an şurası biraz daha orantısız ama yine de eskisine göre daha iyi. Hatta ben şuraya bir yarım blok koyayım. Çok daha tatlı olur. Şimdi kalmış, çok güzel. Bir dakika. Şunu al. Tamamdır, bana bu kadar yeter. Video dışındayken arkadaşlar çok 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 şey yaptım. Hani eğer bunu video içindeyken yapsaydım çok sıkılırdınız. Gerçekten inanılmaz sıkılırdınız. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şunu da. Tamam, burası iyidir. Bir önceki videomuzda, yani bölüm 1'de arkadaşlar, şöyle bir mağara falan bulmuştuk ve demiştik ki hani şurayı tarla yapacağız diye burayı düzleştirmiştik. Ondan sonra ben dedim ki hani şurayı düzelteyim, burayı tarla yapayım dedim. Bayağı bir cam kullandım çünkü hatırlıyorsunuz burası full camdı arkadaşlar. Pardon, kumdu. O kumları bayağı bir erittim. Bugün çoğunlukla şeyle uğraşacağız arkadaşlar. Bu tarlayla uğraşacağız. Hani dediğim gibi bayağı bir build olacak. Şurayı cam yetmedi. Hatta ben şu açığı tamamen doldurayım. Gördüğünüz gibi şurada çok fazla ağaç oldu. Yani bayağı bir odun kestim video dışında. Şimdiki yavaştan geçelim. Ben gideyim bir kova yapayım. Bu bölüm tarlayla uğraşacağımızı söyledim. Çok fazla seed buldum arkadaşlar. O seedleri de ektim. Hani gördüğünüz gibi her yer seed yani. Evin üstünü kapatmayı şu an düşünmüyorum. Hani böyle çok çok daha tatlı kova yapacaktım ben. Ops. Ya da yok ya, bir tane yapayım. Zaten su direkt yandı. Alır alır tekrar koyarız. Şimdi bu arada arkadaşlar şunu da göstereyim. Sınırsız su yapmayı göstereyim. Bir tanesini buraya koyuyoruz arkadaşlar. 4 blokluk bir yer yapacağız ilk.
Bu arada bir dakika. Şöyle yapalım. Şimdi 4 blokluk bir yer yapıyoruz arkadaşlar. İki uç tarafa su koyuyoruz. Ondan sonraki yerleri kırdığımızda veya kırmanıza gerek yok. Direkt bu şekilde yapabilirsiniz. Sınırsız su elde etmiş oluyoruz. Ne kadar çekersem çekeyim sınırsız su bozulmuyor. Ama hani aynı anda şöyle şöyle basarsanız arada sırada bakın. Bozuldu şu an. Hani çok uğraşmayın. Siz gidin bir kenardan alın. Şimdiki. Şöyle yapmak istiyorum ben. Nasıl olsun? Diyorum ki şuranın altı su olsun. Küreğim var mı? Küreğim yok. O çok gravel var. Burayı kazayım. Buranın altına su koyayım diyorum ben. Yani burası su olacak arkadaşlar. Kazalım. Bayağı büyük bir tarım yeri olacak. Hatta bakın şurada da demir çıktı. Demirlerimizi de alalım. Okey, çok güzel. Bu bölüm muhtemelen tarlayla uğraşacağız arkadaşlar. Bu arada artık videolar HD olarak gelecek. Yani 720p olarak gelecek. Buna ben şahsen çok sevindim. Hani eskiden bu kadar kaliteli değildi. 480'di sanırım, aynen. 480p'ydi. Şimdi çok çok daha iyi oldu. Sınırsız suyu böyle tarla yaparken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben su çok yer kaplamasın, hani çok görünmesin diye böyle yerin içine saklamayı istiyorum. Açtık. Hatta şöyle şöyle de koyabilirsiniz. Ben burayı bir kapatayım. Tamamdır. Şimdi cobblestone'la kapatalım buraları. Burayı kazacağız arkadaşlar. Burası da toprağımız olacak. Yani toprağımız burada olacak. Hatta o cobblestone'ları ben kırayım ya. Şimdi bir şey yapmamız gerekir falan. Bir dakika. Ups. Wi-Fi kapat. Okey. Burası hazır. Şimdiki şurası su olacak.
Burası da toprak olacak. Böyle böyle kazmam gerekiyor. Hatta ben toprakları koyayım, ondan sonra karıştırmayayım. Gece oluyor arkadaşlar. Ben eve gideceğim burayı kazdıktan sonra yatayım. Çünkü build yaparken zombilerin bulaşmasını istemiyorum. Çok sıkıntı çıkaracak. Biraz daha kazayım, öyle gideyim. O bizim evi de bayağı büyütmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hani çok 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 büyük şeyler yapacağım ya. Hani kaç bölüm giderse gitsin, 40 bölüm giderse gitsin. Hep buralar build'de olacak yani. Tower'lar falan filan çok şey yapacağız. Ben eve gideyim, zombiler çıkmaya başlamıştır. Tavuk kardeş sen orada ne yapıyorsun? Bu arada gördüğünüz gibi iki kapı yaptım arkadaşlar ortalamak için. Bence çok tatlı oldu. Evet, buradaki ağaçlar da bayağı bir büyümüş. Artık hani o kadar orman aramaya gerek kalmayacak. Gideceğiz. Yani kendi ormanımızı kendimiz yaptık. Patla bakayım. Patla. Okey. Şurada da iron falan varsa ki yok. Wow, burada yalnız çok fazla şey tavuk falan varmış. Eyvallah. Böyle böyle yumurtalarını alıp bunları da şey yapacağız arkadaşlar. Bu kadar büyük yapmamın sebebi içeride kümes falan da olacak. Şurayı kazalım. Ops, burada su var. Şöyle yapacağız. Okey. Niye su gelmeye devam etti ya? Neyse. Biz devam edelim.
Okey. Hatta ben şuraları da kırayım arkadaşlar. Sular olacak. Şuraya da topraklar koyarız. Ops, o örümcek nerede? Bir örümcek sesi geldi. Camım yetmemişti. Şu an biraz camım var arkadaşlar. Üstü kapatabilecek kadar yok ama yine de olsun. Şimdi ben şuraları, ops, yanlış yaptık. Böyle böyle kapatalım. Ops, okey. Şimdi çok iyi ya. Şimdi gidelim biraz arkadaşlar. Çimen falan toplayalım. Hatta ondan önce benim çapa yapmam lazım. Çapaya çok ihtiyaç var. Ha, demirim var. Hatta ben şu gereksiz blokları direkt koyayım. Çapa yapımında arkadaşlar direkt hani şöyle iki tane koyuyorsunuz. Direkt bir tane çapa elde ediyorsunuz. Oo. Şeyi de göstereyim. Yukarıda da bir giriş yeri yaptım arkadaşlar. Gösterdim mi bilmiyorum. Şu an çok iyi yerdeyiz ya. Bakın hani domuzlar falan filan var. Şurada direkt ağaçlar var. Açlık sorunu da artık kalmaz inşallah. Elimizde olanları ekelim. Yetmedi tabii ki. Tamamdır.
Şuraları toplayalım. Hatta öyle yapmayayım. Bir dakika şöyle yapalım. Buradan da bir taktik görmüş olursunuz arkadaşlar. Direkt suyu şöyle koyalım. Su zaten direkt çimeni kırıyor. Hop, sapling niye geldi? Hani böyle böyle direkt alabiliriz. Başka var. Buraya gerek yok. Burayı elimle de kırarım. Sen ne yapıyorsun? Sırf çimenin olduğu bir yer yok mu ya böyle düz? Aa bak direkt karşısı öyleymiş. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Direkt çat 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 diye hepsi zaten kırılıyor. Siz de topluyorsunuz. Çok kolay ya. Tek tek kırmak yerine. What? What? Şunun bir fotoğrafını çekelim de. Okey. Dafuk. Şimdi ne kadar oldu? 19 tane bize yetmez arkadaşlar. Daha çok bulmamız lazım. Siz yumurta çıkardınız mı beyler? Aha. Eyvallah. Şimdi bu domuzların hepsini kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü domuzları içeri çekmem lazım. Aa, az önce bug yaptık iyi mi? Aa. What? Hocam ne oluyor ya? <laughs> Wow. Ya işte oyunun bug'ını buluyoruz geçenlerde arkadaşlar.
Aa, su kayboldu. Allah Allah. Yarası sen bu saatte niye uçuyorsun ya? Sen yüzün yok, uçamazsın. Sen uçamazsın dedim ben, değil mi? Değil mi sana? Ben öyle dedim değil mi yani? Allah Allah. Ayrıca bu kadar çok geziyorum arkadaşlar. Çünkü şey arıyorum. Hani domuz falan var mı yakında, onları çekebilir miyim diye arıyorum. Yakınlarda koyun sanırım hiç yok. Aynen ya, koyun gerçekten hiç yok. What? Allah Allah. Hocam ne oluyor bu oyuna ya? Aa. Allah Allah. Bu ne ya? Acaba Entity mi? Evet. Şimdi ekelim. Bunlara bir de ışık lazımdı değil mi? Işık çok gerekiyordu size. Torçumuz var. Ne kadar oldu? Geç açtım.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.